Samsun ili Vezirköprü ilçesi Meşeli mahallesindeyiz. Bugün bize Berat Kılıç arkadaşımız bağda tenekede tavuk nasıl yapılır onu anlatacak. Evet Berat Bey, kaç kişilik menümüz?
Şimdi tavuğumuz Menümüz 5 veya da 6 kişilik olabiliyor. Şimdi ilk önce tepsimizi alıyoruz. İçine aparatımızı yerleştiriyoruz. Bunun etrafına domateslerimizi, soğanımızı, patlıcanımızı isteğe bağlı olarak bunlar hepsi. Herkes kendi gönlüne göre, isteğine göre koyabiliyorlar. Biberimizi, şöyle biberlerimizi de koyalım. Evet. Yapraklarını alalım. Domatesimiz biraz fazla. Domatese yer açalım şöyle güzelce.
Heh, güzel oldu.
Peki patates falan koysak tavuk pişince ya da patates de pişiyor mu?
Patates mükemmel pişiyor. Ama bugün patates koymayacağız. Bugün böyle yapacağız. Biraz daha sade olacak.
Tamam, seyircilerimiz patates de deneyebilirler yani.
Ya isterlerse isteğe göre her istedikleri sebzeyi koyma şeyleri var, imkanları var.
Evet, sıkıştırdı.
Böyle güzelce malzememizi hazırladık. Bunu bir suda, neyse bu dursun, bunu atalım. Malzemelerimizi hazırladık, koyduk tepsimize. Şimdi üzerine tavuğumuzu tuzlayalım. Tuzumuz oradadır.
Nerede?
Ha, onda. Birazcık içine tuz atıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. İçindeki tuz daha lezzetli yapıyor bunu. Dışına da birazcık. İsteyen olursa değişik biber türlerini de katabiliyorlar. Üzerine sürebiliyorlar.
Değişik baharatlar değil mi?
Değişik baharatlar tavuğun üzerine katabiliyorlar. Ama biz biraz daha sade yapmayı düşündük bugün. Tavuğumuzu da tenekemize koyduk aparatımızın üzerine. Gördüğünüz gibi. Şu anda tenekenin içine koymaya hazır.
Kaç litrelik bu teneke Berat Bey?
Bu 20 litrelik ya da 18 litrelik mi oluyor? İşte 20 litrelik bir teneke. Tenekenin boyutu önemli, önemli, tavuk sığmıyor.
Evet. Büyük boy olması uygun.
Büyük boy olması daha iyi.
Evet.
Şimdi tenekemizi üzerine kapatıyoruz.
Tepsimiz tamamen tenekenin içinde kaldı.
İçinde kaldı. Evet.
Tenekenin kenarları toprağa değdi değil mi?
Şimdi toprağa değdi. Biraz da toprakla kapatacağız üzerini.
Evet. Tamam.
Al. Etrafını külle.
Etrafını biraz böyle hava almasın diye. Tamam. Şimdi ateşimizi yakabiliriz. Yaklaşık yarım saat 45 dakika sonra tenekede tavuğumuz hazır hale gelecek inşallah.
Evet, tenekemizin etrafına yakacağımız malzemeleri hazırlıyoruz.
He, şuraya.
Ateşimizi yavaş yavaş yaktık. Ve olay başladı.
Geri sayım başlasın.
Başlasın.
45 dakika değil mi?
Saatimize bakalım. 45 dakika sonra bakacağız inşallah. 1'i 10 geçiyor. 1.55'te
1.55'te tavuğumuz hazır inşallah.
tavuğumuz inşallah hazır olacak.
Bir de şöyle manzaramızı çekelim.
Ateşin yanmasına göre birazcık süre uzayabilir.
Evet. Ateşin durumuna göre.
Sadece bir taraftan mı yakıyor? Her taraftan yapmıyor mu?
Yok, yakacağım, her taraftan yakacağım da az
Başta belirttiğim gibi üzüm bağındayız.
Az bir tutsun büyük.
Hemen şöyle üzümlerimizi de gösterelim.
Mercan üzümüyle meşhur Meşeli Mahallesi. Vezirköprü ilçesine 10 kilometre yakınlıkta. Böyle bir cevizin bölgesindeyiz. Tavuğumuz yavaş yavaş pişmeye başladı.
Aha şey evet şeyine.
Yavaş yavaş yansın. Vay anasını ya. Beceremedik ha. Sen de gel.
Tavuğumuz pişmek üzere. Biraz sonra
Açacağız da.
sihirli kutuyu açacağız.
İnşallah iyi olur.
İnşallah iyi olur. Berat hocamın karizmasını çizmiş olmayız. Berat Bey, kaçıncı tahminim tavuğunuz bu?
Nasipte ne var?
Bu arada sizin uzman olduğunuzu söylediler bize.
Bu sene için yaklaşık 20 tane oldu.
Oo. O zaman
Getir getir getir, bırak sen şeyi. Ha buradan ben kol atayım.
bayağı ustalaşmışsınız.
İnşallah. Nasipte ne varsa o olur.
Bakalım göreceğiz de.
Lan.
Bu arada semaverimizi de yavaş yavaş hazırlıyoruz.
Kor var mı orada?
Getireceğim ben o ateş atarım. Sen getir şey semaveri.
Yavaş yavaş ateşi uzaklaştırıyoruz.
Koronanın en düşük olduğu yer burası.
Meşeli de mi?
<laughs> Ya ya.
Diğer şeyimiz nerede? Sağlam bir çubuğumuz daha olması lazım.
Ya kıpkırmızı ya.
Evet. Oy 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 oy. Kıpkırmızı maşallah. Berat Hoca sen bu işi biliyorsun ya.
Vallahi Berat Hoca sen bu işten geçen not aldın.
10 üzerinden 10.
Çatalımız neredeydi çatallar?
Ha orada. Ha şey
Mis gibi de kokuyor.
Çatallarından bir bakalım.
Oy oy oy. Çok süper, çok süper.
Şöyle bir şey.
Oy, çok çok güzel, çok çok güzel.
Azıcık daha pişmesi lazım mı?
Teşekkür ettik Berat Hocam.
Oh, patlıcan düşmüş.
Çok sağ olasın.
Tavuğumuzu alalım da hemen bir tepsiye.
Ha, şunu orada koysana.
Çatalından tut iki şeyinden.
Bardaklar şurada dursun.
Çayımızı da demliyoruz.
Diğer çatallar neredeydi? Servet hocam bu kirenlerimi buraya dolduruyorum.
Tamam.
Nasıl kaynıyor bak hele da bana. Şuna bak hele.
Fokur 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 kaynıyor.
Berat gelirken şu suyu da getirsene büyük. Biz onu.
Ya Allah bismillah. Nar gibi kızarmış. Oo. Şöyle.
Semaverimizi de demledik.
Bunun kapağı.
Demledikten sonra semavere su haşlamayı unutmuyoruz. Daha sonra demliğimizi su koyduğumuz yere yerleştireceğiz. Tavuk kendiliğinden parçalandı. Yemek paylaşmak adetimiz değil ama en azından tavuğun nasıl yapıldığını anlatmak için bu paylaşımı yaptık. Siz de deneyebilirsiniz.
Yemek paylaşmak abi.